bin dokuz yüz yirmi dokuzda Peygamberler Diyarı Urfa'da dünyaya gelmişim. Yani Urfalıyam ezelden. Babam çulhacılık yapardı. Yani nasıl diyeyim size, bez boyamacılık işte. Elim iş tutar hale gelince Hasan Diyar Usta'nın yanında bakırcılığa başladım. on beş on altı sene bakırcılık yaptım. Sonra belediyede işe girdim. Oradan da emekli oldum. Çocukluğumda Urfa'da Mecmel Bahar diye bilinen bir yer vardı. Orada Kel Hamza, sonra Tenekeci Mahmut gibi büyük böyle gazelhanlar fasıl yaparlardı. Babam elimden tutar götürürdü oraya beni. Bir de bilirsen bizim orada sıra geceleri vardır. Sıra gecelerine de babamla beraber giderdik. Orada geleneklerimizi, kültürümüzü, saygıyı, hoşgörüyü öğrendim. Bir olmayı öğrendim. Sıra gecesinin birinde Şeyh Müslüm Üstad'ı dinledim. Dinleyiş o dinleyiş. Sağ olsun bana tambur ve cümbüş çalmayı öğretti. Urfa'da gazelhan olacaksan makam usul bileceksin. Bir de edebiyat bileceksin. Hem de divan edebiyatı. Fuzuli'den, Nabi'den, Nesimi'den. Ha bilmezsense ne hoyrat okuyabilirsen ne de gazel. Ben de meclislerde kendi halımca söylüyordum. Sesim ve üslubum için taklit edilemez dediler. Sonra ustalığım dilden dile yayıldı ve o yörede pir olarak anılmaya başladım. Lakin memleket beni ve Urfa'nın sıra gecelerini Zügürt Ağa'yla tanıdı. Zügürt Ağa filminde küçük bir rol verdiler. Sonra Eşkıya filmi. Eşkıya'yı izlediysen beni de görmüşsün ve dinlemişsindir kesin. doksanlarda televizyon sayesinde daha çok tanınır ve bilinir olduk. Ama tanınmak beni çok yordu. Şanda, şöhrette, parada, pulda gözümüz yoktur. Eğer olsaydı başka bir hayat sürerdik zaten. Bir de bu sıra gecelerine klavye mlavye soktular, o da tadını iyice kaçırdı. yetmiş altı yaşımda Bakırcılar Çarşısı'na, bakır kazancılığına geri döndüm. Tükendi naktı ömrüm, dilde sermayem bir ah kaldı. Elimde bir keşkül, başımda bir küllah, o da bana sermaye kaldı. Giderem buradan artık, giderem buradan artık, baş açık yaka yırtık, baş açık yaka yırtık. İsterem gamsız gidem, isterem gamsız gidem, gam gelir gamdan artık, gam gelir gamdan artık. Ben Urfa'nın efkarlı, dertli sesiyim. Hele söyle bakalım, beni bilirsen.
Sanatçımız İshak İkinci Tekgül'e çok teşekkür ediyoruz. Sıra gecesi geleneğinin ustalarından biri olan, divan şairlerinin gazellerini okuyan ve Eşkıya filmindeki performansıyla hafızalara kazınan Türk gazelhan kimdir? A. Bekçi Bakır, B. Kazancı Bedih, C. Urfalı Babi.
Evet, e, ben de sanatçımızın performansını fevkalade buldum. Gerçekten e, bu programa damga vuran şey bence tarih sahnesi. E, biz bu programı e, geç de yayınlansa e, müptelasıyız. Özellikle bu sahneyi bekliyorum ben. E, bu sorudan da çok keyif aldım. Kazancı Bedih gibi geliyor ama bana e, ben yine de Tufan Hocama danışmak istiyorum.
Hemen dönelim.
Evet, ben Bekçi Bakır'ı eleyeyim ama eler, elerken de onun hakkında kısa bir bilgi vereyim. Urfa'nın en güçlü seslerinden biri, öyle ki rahmetli Muzaffer Sarı Sözen diyor ki ondan daha güçlü bir ses duymadım diyor. kırk kadar plağı var ve plağını da mikrofonsuz okuyor. Yani o derece güçlü bir sesi var. Bekçi e, lakabı da hakikaten bir dönem bekçilik yapıyor. Oradan geliyor. E, sanatçımız da zaten meslek vurgusunu sık sık yapmıştı. Bilmiyorum Ali Bey'in dikkatini çekti mi? Orada bekçi e, mesleği geçmiyordu. Ben A şıkkını eliyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Evet, e, A şıkkı elendi. Ben e, bu soruda cevap vermek istiyorum. Kazancı Bedih olduğunu düşünüyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.